Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Çap Yayınları Sayılar Fasikülü devam ediyoruz. Konumuz faktöriyel. Dostlar şimdi faktöriyelle, faktöriyelle ilgili bilmeniz gereken tek şey şu. Bakın şimdi mesela beş faktöriyel demek bir sayının faktöriyeli demek. Onu beş, dört, üç, iki, bir geriye doğru bire kadar indirip bütün sayıları çarpmak demek. <clears throat> Dolayısıyla negatif sayıların faktöriyeli olmuyor. Mesela arkadaşlar dört faktöriyel demek işte dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Burası nedir? yüz yirmi. Burası nedir? yirmi dört. Ne bileyim mesela geldim üç faktöriyele bakayım. Bu da üç çarpı iki çarpı bir altı. Bak iki faktöriyele bakayım arkadaşlar. Bu da iki çarpı birden iki. Sonra bir faktöriyele bakayım. Bu tek başına bir. Bak özel durum sıfır faktöriyel. Arkadaşlar özel durumun sıfır faktöriyelin bir olması. Şimdi buradaki bir diğer özel durumum ne? Arkadaşlar bakın bir faktöriyelden sonraki bütün faktöriyeller nedir? Çifttir. Niye? Çünkü hepsinde e, geriye doğru gidip bire kadar çarpıyorum ya. En kötü ihtimalle bak şuradaki şu iki var. Yani hepsinde bir iki var. Çarpı iki. Dolayısıyla bütün faktöriyeller çifttir. Mesela bak o zaman ben şöyle yazabilir miyim? Bak şöyle bir şey yazdım daha gösterdim. beş faktöriyeli ben mesela beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir diye. Bak şuradan sonrasını mesela üç faktöriyel diye yazabilir miyim? Yani ben bunu beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel diye yazabilirim. Ya da bak şuradan sonrasını dört faktöriyel yazayım. O zaman ben bunu beş çarpı dört faktöriyel diye yazabilirim. Ya da bak mesela n faktöriyel. Arkadaşlar ben bu n faktöriyeli n, n eksi bir, n eksi iki, nokta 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 bire kadar götürebilirim. Bak mesela şu n eksi ikiden bire kadar olan kısmı ben n eksi iki faktöriyel diye yazabilirim arkadaşlar. Bu da ne oldu? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel oldu. Şimdi arkadaşlar gelin bir sorulara geçelim. Şimdi arkadaşlar sorularla devam edelim. Direkt sorulara atlıyorum bakın. Şimdi geldim. beş faktöriyel artı artı faktöriyel eksi dört faktöriyel bölü yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel. Arkadaşlar bu tarz birden fazla faktöriyelin olduğu sorularda siz her zaman en küçük olana göre ayarlamaya çalışın. Burada en küçüğüm kim? dört faktöriyel. O zaman ben bunların hepsini dört faktöriyele göre ayarlamaya çalışırsam. Bak şöyle mi olur? Şu mesela beş çarpı dört faktöriyel artı bu altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel eksi bu da dört faktöriyel. Böldüm arkadaşlar. Şurası yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Eksi şurası da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Şimdi geldim dostlar. Ben şu yukarıyı o zaman dört faktöriyel parantezini alabilir miyim? Alabilirim. Bak dört faktöriyel parantezini alırsam beş artı altı çarpı beş. Buradan da eksi bir gelecek değil mi? Bak bunun katsayısı eksi bir çünkü orada arkadaşlar. Bölü aşağıya geldim. Aşağıya dört faktöriyel parantezini alayım dostlar. Orası da yedi çarpı altı çarpı beş eksi altı çarpı beş. Bak şimdi şunlar gitti mi? O zaman geldim. Şurası otuz, otuz beş, <clears throat> bir çıkardım otuz dört. Şimdi burası otuz dört bölü. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Burada tek tek işlem yapmak istemiyorum şu an. Onun için bunu da tekrar altı çarpı beş parantezine aldım. Bak altı çarpı beş parantezine alınca birinciden yedi geldi. İkinciden eksi bir geldi. E burası da ne oldu arkadaşlar? altı çarpı beş çarpı altı. Şimdi o zaman bir takım sadeleştirmeler varsa bir yapalım dostlar.
Ee, şimdi geldim bak bunu ikiye bölersem on yedi, ikiye bölersem üç, altı kere beş otuz, otuz çarpı üç doksan. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? on yedi bölü doksan cevabımız D şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar bak her zaman ne dedik? Küçük olan faktöriyele göre işlem yap. Burada n artı iki faktöriyel var, n faktöriyel var. Kim küçük? N faktöriyel. O zaman ben n artı ikiyi bir n'e göre yazayım. Bak n artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel. Eksi n faktöriyel arkadaşlar hiç dokunmadım. Bölü n faktöriyel. Eşit miymiş dostlar neye? yirmi dokuza. Bak şimdi dostlar ben şuraya n faktöriyel parantezini alabilir miyim? Bak n faktöriyel parantezini alırsam. Birincisinden ne geldi arkadaşlar? N artı iki çarpı n artı bir eksi diğerinden de bir geldi dostlar. Böldüğüm n faktöriyeli. Arkadaşlar şunlar gitti. Eşittir ne oldu bu? yirmi dokuz. O zaman bak şöyle mi oldu? N artı iki çarpı n artı bir eksi bir eşittir yirmi dokuz. Bunu da karşıya atarsam n artı iki çarpı n artı bir neye eşit geldi arkadaşlar? otuza. Dolayısıyla bak bu nedir aslında? altı çarpı beştir değil mi? Arka arkaya aralarında bir fark var. N de ne oldu arkadaşlar? Dolayısıyla dört oldu dedim ve geçtim. yirmi beş faktöriyel sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Arkadaşlar yirmi beş faktöriyel neydi? yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, nokta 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 bire kadar. O zaman benim bunun asal çarpanları demek yirmi beş ile bir arasındaki asal sayılar demek. Şimdi buradaki asal sayılar kim arkadaşlar? yirmi üç var. yirmi iki değil, yirmi bir değil, bak on dokuz var, on yedi var. Sonra on üç var, on bir var, yedi var, beş var, üç var, iki var. Bunların hepsi bunun asal çarpanı olacak. Diğerleri zaten mesela yirmi dört. yirmi dördün asal çarpanları ne olacak arkadaşlar zaten? İşte ikinin küpü çarpı üç. Onları zaten buralarda alıyorum. Bir daha bir daha almama gerek yok. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane asal çarpanı var dedim ve geçtim. Şimdi yani A ve B doğal sayılar olmak üzere A faktöriyel eşittir yetmiş iki çarpı B faktöriyel. Arkadaşlar bakın A artı B toplamının alacağı değerler toplamı nedir? Şimdi bak bunu hemen şöyle bir yazın arkadaşlar bu tarz sorularda. A faktöriyel eşittir yetmiş iki çarpı B faktöriyel. Burada sizin A'yı B'yi her zaman ardışık seçmenizi isteyecek. Bak hep arka arkaya yetmiş ikinin bir eksiğini düşüneceksin hep. yetmiş ikinin bir eksiği ne dostlarım? yetmiş bir. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Bak A faktöriyel eşittir yetmiş iki çarpı yetmiş bir faktöriyel. Şimdi yetmiş iki çarpı yetmiş bir faktöriyel nedir arkadaşlar? yetmiş iki faktöriyel. Bu da ne olur arkadaşlar? A faktöriyel eşittir yetmiş iki faktöriyel. Yani bak A ne oldu dostlarım? yetmiş iki. Şimdi bak A yetmiş iki oldu. Arkadaşlar A yetmiş iki, B de yetmiş bir demiştim. B de yetmiş bir demiştim. O zaman A artı B toplamı ne oldu? yüz kırk üç oldu. Şimdi bir diğer şekline bir bakalım. Şimdi şuraya tekrar alıyorum. A faktöriyel eşittir yetmiş iki çarpı B faktöriyel. Başka ne olabilir? Ben yetmiş ikiyi parçalayabilir miyim mesela? Yani A faktöriyeli eşittir dokuz çarpı sekiz çarpı B faktöriyel diye yazabilir miyim? Hocam yetmiş ikiyi mesela neden on iki çarpı altı diye yazmadık da dokuz çarpı sekiz diye yazdık? Çünkü arkadaşlar faktöriyelde sayılar hep ardışık. İşte dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Ardışık olduğu için biz on iki ile altı ardışık sayılar dedik. Arayı da dolduramam. O zaman dedim ki ben bunu ardışık yazayım dokuzda sekiz. O zaman dostlar ben buradan B'ye yedi dersem bak şöyle mi olur? A faktöriyel eşittir dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel. Bu da nedir arkadaşlar? dokuz faktöriyel. Yani A'da ne olmuş oldu? dokuz oldu. O zaman buradan bakarsam A artı B nedir arkadaşlar? on altı. Yani cevabım ne oldu? Alabileceği değerler toplamı. Bir yüz kırk üç alıyor, bir on altı alıyor. İkisini toplarsam cevap yüz elli dokuz oluyor dedim ve geçtim. Sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez? Arkadaşlar hemen ne yapıyordum? Pardon dostlar. Küçük olana göre işlem yapıyordum. Küçük olan kim burada? yirmi üç faktöriyel. O zaman ben ikisini de yirmi üç faktöriyele göre yazarsam. Bak yirmi dört faktöriyeli şöyle yazabilir miyim? yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel değil mi? Aşağı doğru iniyor nasıl olsa bu yirmi üçten bire kadar. O zaman burası şöyle mi olur dostlar? Bak yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel artı yirmi üç faktöriyel. Şimdi geldim. Bunu da ben yirmi üç faktöriyel parantezine alırsam birincisinden yirmi dört gelir. Artı ikincisinde bak burada bir çarpanı var, bir gelir. Bu da ne olur arkadaşlar? yirmi üç faktöriyel çarpı yirmi beş mi olur? Şimdi bu ifade hangisine tam bölünemez? Arkadaşlar bak kırk altının çarpanları nelerdir? iki çarpı yirmi üç. Şimdi bak burada yirmi üç faktöriyel demek yirmi üçten yirmi iki, yirmi bir nokta nokta bire kadar yaz. Bir de yanında şöyle yirmi beşim var. Şimdi bak burada yirmi üç çarpanım var. iki çarpanı zaten bak yirmi ikinin içinde bile var. iki çarpı on bir ki şuraya indiğinde iki zaten var. O zaman burada bir kırk altı sayısı var. Bu gitti. Bak kırk sekiz. kırk sekiz nedir arkadaşlar? iki üzeri dört çarpı üç. Yani on altı çarpı üç diyeyim hatta şöyle diyeyim. on altı çarpı üç. Bak yirmi üçten bire kadar inerken burada on altı çarpanı var. E aşağılarda üç çarpanı var. Bölünür. Bak geldim elli. elli yirmi beş çarpı iki. Arkadaşlar şurada yirmi beş çarpanı var. yirmi iki, pardon iki çarpanı zaten burada var. Bölünür. Bak yetmiş beşi de bir göstereyim. O da yirmi beş çarpı üç müdür dostlar? Arkadaşlar yirmi beş çarpanı var. Şuralarda zaten üç çarpanı var. O zaman bölünür. Bak kime bölünmez? elli sekize. elli sekize neden bölünmez? elli sekiz iki çarpı yirmi dokuz. yirmi dokuz asal. Ama benim burada yirmi dokuz çarpanım var mı arkadaşlar? Yok. Dolayısıyla bölünebilir mi? Bölünemez dedim ve geçtim. Şimdi geldim. A doğal sayı olmak üzere A eşittir on altı bölü x eksi üç faktöriyel eşitliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Bak şimdi bana diyor ki A eşittir on altı bölü x eksi üç faktöriyel. Arkadaşlar on altıyı tam bölecek bir faktöriyel lazım bana. Neden? A doğal sayı. Şimdi benim bak sıfır faktöriyelim birdi. bir faktöriyelim birdi. iki faktöriyelim iki idi. üç faktöriyelim altı idi. dört faktöriyelim yirmi dörttü. Bak arkadaşlar on altıya altı tam bölünmez. <clears throat> on altıya yirmi dört zaten tam bölünmez. O zaman iki, bir, bir. Yani benim şu x eksi üç faktöriyel dediğim şey sıfır faktöriyel olabilir, bir faktöriyel olabilir, iki faktöriyel olabilir. Yani x eksi üç arkadaşlar sıfır olursa x'im üç gelir. X eksi üçüm arkadaşlar bir olursa x'im dört gelir. X eksi üçüm arkadaşlar iki olursa x'im beş gelir. O zaman kaç tane x tam sayım varmış arkadaşlar? üç tane varmış dedim ve geçtim.
Şimdi çarpımının eşit aşağıdakilerden hangisidir? Bak otuz ikiden yüze kadar olan sayıları çarp diyor. Arkadaşlar bak <clears throat> şuraya bir alayım. Şöyle yazsam ben onu. yüz, işte doksan dokuz, doksan sekiz nokta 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 ine ine kimlere gittim? İşte ha, pardon çift geliyormuş arkadaşlar. Bak öncelikle <clears throat> bunların her birinin içerisindeki ikiye ayırsam. Bak şimdi otuz iki yerine iki çarpı on altı yazıyorum. Çarpı otuz dört yerine iki çarpı on yedi yazıyorum. otuz altı yerine iki çarpı on sekiz yazıyorum. O kırk yerine iki çarpı arkadaşlar ne yazıyorum? Ee, pardon o, aynen otuz sekiz yerine iki çarpı on dokuz yazıyorum. Sonra arkadaşlar bak kırk, bak bu ne oldu? Bu otuz iki, bu otuz dört, bu otuz altı, bu otuz sekiz. kırkı iki çarpı yirmi yaptım. Nokta nokta nokta. En son yüz var. Onu da iki çarpı elli yaptım. Bak şimdi arkadaşlar burada kaç tane iki var? Burada kaç tane iki var? Her birinin içindeki ikiyi aldım. yüzden otuz ikiye kadar kaç tane çift sayı var ona bakmam lazım. Nasıl bakıyordum? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Şimdi yüz eksi otuz iki ne yaptı? Ee, arkadaşlar altmış sekiz mi? altmış sekizde ikiye böldüm ne olur? Ee, otuz dokuz mu? Değil, otuz dört değil mi? Aynen bir ekledim otuz beş. Bak burada o zaman otuz beş tane iki var. otuz beş tane ikiyi çarparsam arkadaşlar bu nedir? iki üzeri otuz beş. Çarpı sonra bak on altı, on yedi, on sekiz çarpı diğerlerini yazayım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi nokta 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 kaça kadar gidiyordu arkadaşlar? elliye kadar. Bak şimdi şu iki üzeri otuz beşi bir kenara koyduktan sonra şurada biraz çalışalım. Şimdi bak burası keşke şöyle olsaydı değil mi? Bak elliden başlayıp elli, işte efendim kırk dokuz, kırk sekiz nokta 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 on altıya kadar gidiyor ya. Keşke bu on beş, on dört, on üç, bire kadar inseydi. Bak bire kadar inseydi hocam ben buraya elli faktöriyel diyecektim. Ama bire kadar inmemiş ve neresi inmemiş? Şurası inmemiş. Yani on beşten bire kadar olan kısım yok. O zaman benim bunu aslında tekrardan on beş, on dört, on üç, bire kadar bölmem lazım ve bunları sadeleştirmem lazım değil mi? Bak yukarıyı ben elli faktöriyel yaptım. Aşağıya da on beşten bire kadar olan sayıları yazdım. Yani aşağısında ne oldu aslında? on beş faktöriyel. O zaman arkadaşlar burası ne oldu? iki üzeri otuz beş çarpı elli faktöriyel bölü on beş faktöriyel mi oldu? O da D şıkkı mı? O da D şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi on üç faktöriyel artı bir küçüktür x küçüktür on üç faktöriyel artı on yedi. Ee, olduğuna göre kaç farklı x asal sayısı vardır diyor bu aralığa giren. Şimdi bak şunu söyleyeyim öncelikle, bence çok güzel soru arkadaşlar. Şimdi bak on üç faktöriyel artı bir. Sonra ne var burada? Mesela bu aralıktaki sayılar on üç faktöriyel artı iki. Bak on üç faktöriyel artı bir yok burada değil mi? Pardon, buradan başlıyor. on üç faktöriyel artı ikiden başlıyor. Kaça kadar gidiyor bu aralıktaki sayılar? on üç faktöriyel artı on altı.
Şimdi bak ben sana bir şey yazacağım. Şimdi burası on üç, on iki, on bir nokta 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 iki çarpı bir artı iki. Burası böyle bir sayı değil mi? O zaman her ikisinde de iki çarpanı olduğu için ben burayı iki parantezine alabilirim. Bak ben burayı iki parantezine alırım. Derim ki işte on üç, on iki, on bir, on nokta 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 üç, bir. Şu ikiyi yazmadım. Artı şurada şu var bir. Bak o zaman on üç faktöriyel artı iki demek aslında iki çarpı bir şey. Yani ikinin katı. Yani ikinin katıysa bir sayı asal sayı olabilir mi? Olamaz hocam. Gitti. Sonra geldim bak mesela şuraya da on üç faktöriyel artı üçü gösterelim. on üç faktöriyel artı üç. Bak bu da şöyle mi? on üç, on iki, on bir, on nokta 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 üç, iki, bir artı üç. Şimdi ben bunun üç parantezini alsam üç parantezinde bu on üç pardon çarpı on iki çarpı on bir nokta nokta bak çarpı iki çarpı bir artı bir. Böyle bir şey mi? Böyle bir şey. Bak yine üçün katı. E o zaman hocam aynı şey on üç faktöriyel artı dört. dördün katı. on üç faktöriyel artı beş. beşin katı. on üç faktöriyel artı on altı. Bak şimdi hocam burada on altı yok ki. Nasıl yok? Bak aslında var. Bak şimdi ben on üç faktöriyel artı on altıyı şöyle yazabilir miyim? on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Bak göstereceğim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir artı on altı. Arkadaşlar şu ikisini çarptım on altı mı? Bak o zaman şöyle mi oldu? on üç, on iki, on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, bir çarpı sekizde iki işleme soktum on altı artı on altı. Sonra ben o zaman bu ikisini on altı parantezine alır mıyım? Alırım. E on altı parantezine alırsam on altının katı gelir mi? Katı. Katı gelir. O zaman bu aradaki sayıların hiçbirisi asal sayı değildir değil mi? Hiçbirisi asal sayı olmadı. Hepsi işte ikinin katı, üçün katı, dördün katı, beşin katı, on altının katı oldu dedim ve soruyu geçtim. Şimdi olduğuna göre kaç farklı A doğal sayısı vardır diyor. Arkadaşlar bak biz şunu söyledik mi? Faktöriyelde negatif bir sayının faktöriyeli olmaz. Bir sayının faktöriyelini alıyorsam o mutlaka pozitiftir ya da sıfırdır. O zaman ben burada on eksi iki n'in faktöriyelini almışım ya. Ben burada şöyle mi demem lazım? on eksi iki n büyük eşit sıfır. Attım bunu buraya. Bu da on büyük eşittir iki n. Her iki tarafı da ikiye bölersem beş büyük eşittir n. Buraya bakayım arkadaşlar. N eksi iki büyük eşit sıfır. Bu da ne oldu? N büyük eşit iki. O zaman arkadaşlar n ikiden büyük eşitse iki küçük eşittir n küçük eşittir beş diye yazabilir miyim? Bu da ne olur arkadaşlar? O zaman iki, üç, dört, beş. Şimdi A'nın alabileceği, pardon N'in alabileceği değerler iki, üç, dört, beş. O zaman N iki alırsa, bak N iki alırsa A ne olur ona bakalım. iki koyarsam burası altı faktöriyel artı sıfır faktöriyel. Peki N'e üç koyarsam, arkadaşlar üç koyarsam burası dört faktöriyel artı bir faktöriyel. Arkadaşlar N'e <clears throat> dört koyarsam, dört koyarsam iki faktöriyel artı iki faktöriyel. N'e beş koyarsam sıfır faktöriyel artı üç faktöriyel. Bak bunların hepsi ayrı değerler değil mi? Ne olduğunu hesaplamaya gerek yok. Bak istersen işte bu yedi yüz yirmi, bu bir. Burası ne oldu? yedi yüz yirmi bir. Bu yirmi dört, bu bir. Burası ne oldu? yirmi beş. İşte iki, iki, dört. Burası ne oldu? bir, altı, yedi gibi farklı değerler. Kaç taneymiş? dört tane ama şunu bulduğun an bile dördü yapıştırabilirsin aslında. Dedim ve geçtim.
Toplamı sekiz ile çarpıldığında elde edilen sayının <coughs> birler basamağındaki rakam nedir? Bak şimdi arkadaşlar. Şuraya bir sayıları bir yazmaya başlayayım. Bak sıfır faktöriyel bir. Hocacığım iki faktöriyel iki. Hocam dört faktöriyel yirmi dört. altı faktöriyel yedi yüz yirmi. Ha bak arkadaşlar altı faktöriyelde sonuna bir sıfır geldi. Mesela sekiz faktöriyel var ya, sekiz faktöriyel nedir? sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Yani sekiz çarpı yedi çarpı yedi yüz yirmi. E ben sonunda sıfır olan bir şeyle çarptığım için sonu yine sıfır olacak. O zaman benim altı faktöriyelden sonra yazacağım bütün faktöriyellerin son basamağının sıfır olduğunu emin miyim? Eminim. O zaman arkadaşlar ben bunları toplarken şöyle mi olacak? bir, iki, yirmi dört, sonra hep bak şurası sıfır. Önünde bir şeyler var. Burası sıfır. Burası sıfır. Hep böyle. O zaman ben bunları toplarsam dört, iki daha altı, bir daha yedi. Bu toplamın sonucunun önünü bilmiyorum ama birler basamağı yedi gelecek. E ben bunu da sekiz ile çarparsam arkadaşlar, sekiz ile çarpma durumumda ne diyeceğim? İşte yedi kere sekiz elli altının altısı elde var beş diyeceğim. Şuradan çarpmaya devam edeceğim. Önünde bir şeyler gelecek. Ama benim bana neyi soruyor? Birler basamağını. Onu buldum mu? Buldum. Cevabım altı mı? altı. Dedim ve soruyu bitirdim. Şimdi geldim. <coughs> Şurayı biraz büyütelim arkadaşlar. Biraz da nefeslenmiş olduk. Şimdi dostlar geldim. Bak dokuz bölü on faktöriyel, işte on bölü on bir faktöriyel, on bir bölü on iki faktöriyel nokta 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 gidiyor. Bak şimdi benim burada bir kural çıkarmam lazım. Şimdi geldim. <coughs> Bakın arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim, çok güzel bir soru. Bunları yavaş yavaş görmeye başlarsınız siz de. Şimdi bak dokuz bölü on faktöriyel, on bölü on bir faktöriyel. Arkadaşlar ben şu dokuz bölü on faktöriyeli şöyle yazsam olur mu? Bak dokuz bölü on faktöriyel. on eksi bir bölü on faktöriyel. Bu da ne olur arkadaşlar? Ayrı ayrı yazsam on bölü on faktöriyel eksi bir bölü on faktöriyel. Bak bunu niye yaptığımı göstereceğim. Sonra geldim arkadaşlar on bölü on bir faktöriyel. Bunu da şöyle yazabilir miyim? on bir eksi bir bölü on faktöriyel. Bu da ne olur arkadaşlar? Bak on bir bölü on faktöriyel eksi bir bölü on faktöriyel. Değil mi? Bak şimdi. Şimdi bak. E, ne bileyim ondan sonra nokta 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 diyeyim yirmi bölü yirmi bir faktöriyel. yirmi bölü yirmi bir faktöriyel de arkadaşlar yirmi bir eksi bir bölü yirmi bir faktöriyel diye yazıyorum. Bu da şöyle mi oldu? yirmi bir bölü yirmi bir faktöriyel eksi bir bölü yirmi bir faktöriyel. Şimdi arkadaşlar bak burada şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak şu on bölü on faktöriyel vardı. Onu şurada bir göstereyim size. on bölü on faktöriyel. Ben bu on bölü on faktöriyeli on bölü on çarpı dokuz faktöriyel diye yazabilir miyim? Ve şu onlar gider mi? O zaman şuraya bir bölü dokuz faktöriyel mi kalır? Bak o zaman onun yerine bir bölü dokuz faktöriyel yazdım. bir bölü dokuz faktöriyel eksi bir bölü on faktöriyel eşittir. Bak on bir çarpı on faktöriyeli de şurada bir uğraşalım. on bir çarpı on faktöriyel. Bunu da arkadaşlar şöyle mi yazarım? on bir çarpı on faktöriyel, on bir bölü on faktöriyeli.
Tabii on bir bölü on faktöriyel <clears throat> değildi arkadaşlar. Bak on bölü on bir faktöriyeldi. Şurası on birdi. Şurası on bir, burası da on bir arkadaşlar. Bak sonra geldim on bir bölü on bir faktöriyeli de ben on bir bölü on bir çarpı on faktöriyel diye yazabilirim. on faktöriyel. O zaman şu on birler gitti. Bak bu ne geldi? bir bölü on faktöriyel. O zaman bunun yerine bir bölü on faktöriyel yazdım. Eksi bir bölü on bir faktöriyel. bir bölü on bir faktöriyel. Nokta nokta nokta. Bak şimdi gel. yirmi bir bölü yirmi bir faktöriyel. Arkadaşlar onu şurada çalıştırayım size. yirmi bir bölü yirmi bir faktöriyel. Şurası yirmi bir. Bunu da şöyle yazar mıyım? yirmi bir bölü yirmi bir çarpı yirmi faktöriyel. Arkadaşlar şunlar gider mi? O zaman burada da ne kaldı? Bak bir bölü yirmi faktöriyel eksi bir bölü yirmi bir faktöriyel. Bak şunlar hep gidiyor arkadaşlar. Ne kalıyor elimde? bir bölü dokuz faktöriyel eksi bir bölü yirmi bir faktöriyel. bir bölü dokuz faktöriyel eksi bir bölü yirmi bir faktöriyel kalacak arkadaşlar elimde. O da hangi şık? A şıkkı. Bence gerçekten güzel soru dedim ve geçtim. Arkadaşlar Ö S Y M tarzı teste geldik. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda çözüyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.